Gerçekler karanlık, rahatsız edici.
Niccolò Bey, hoş geldiniz. Stüdyo biraz karanlık. Burayı kitabınız Prens'in dünyaya getirdiği yere uydurmak istedik.
Dünya göründüğü gibi yazıldı, istendiği gibi değil. Gerçekler karanlık, rahatsız edici.
O Prens dediğiniz kitap. Yani nasıl kötü biri olunur 101 dersi. Bütün zalimler, diktatörler sizi okuyup ilham alıyor. Zulme bir rehber yazılmadı. Devletin nasıl ayakta kalacağı yazıldı. İktidar iyilikle veya ahlakla korunmaz. Amaca giden yolda her şey mübahtır diyorsunuz. Yalan, ihanet, cinayet. Bunlar sizin için sadece araç mı?
Devletin bekası söz konusuysa bazen bir cerrah da hastayı kurtarmak için acı verir.
Peki bu kurnaz kitabı kimin için yazdın? Sana işkence edip sürgüne gönderen Medici ailesi için değil mi?
O, Floransa'nın liderlerine sunulmuş bir analizdi.
Analiz mi? Bence o tarihin en yalaka iş başvurusu ya. Bakın ne kadar kurnazım, beni geri alın dediniz.
Vatanına hizmet etmek arzu edildi.
Sonuç ne mi oldu? Seni işe almadılar. Tarihin en kötü kitabını yazdın ve o bile işe yaramadı. Onlar anlamadı ama fikirler kaldı.
Gerçek rahatsız edicidir.